Akbil Gaming'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Akbil Gaming'den Taha. Arkadaşlar bugün sizlerle <laughs> CSGO'nun işte Minecraft versiyonu gibi bir şey oynuyoruz arkadaşlar. Değişik farklı bir oyun. Böyle skinler falan alabiliyorsunuz. Oyun değişik. İşte skinler de kasadan çıkıyor. Şöyle kasa. Bak böyle zamanı var. İşte bir günde veriyorlar. Böyle ağır silahlar da var. A47, AUG. Hani böyle silah değiştirmeleri olsun. Skinler olsun falan. Arkadaşlar yani oyun benziyor diyelim. Bu arada oyun Unity yapımı bir oyun. Yani grafiklerin tabii ki CSGO gibi olması beklenemez. Deathrun işte çıkardılar oyunu. Ama daha beta versiyonunda işte daha işte birkaç tane map'i var. Yine de eğlenceli. Oyun sarar yani. Team Deathmatch modu var. Gun Game modu var. Gun Game modunu açıklamak gerekirse arkadaşlar bir tane silahla başlıyorsunuz. Ondan sonra adam öldürdükçe silah seviyeniz yükseliyor. Yani silah seviyeniz yükseliyor derken iyi silahlara geçiyorsunuz. AWP modu var. Açıklamaya gerek bile yok. Allah nereye girdim ya? Ne yaptım ben? Savaşın dostlarım. Evet. Deathmatch'a girmişiz arkadaşlar. İşte böyle 100'e kadar bakın yukarıda skor var 100'e kadar. Şu anda 8 daha yeni başlamış oyun galiba. AUG'yi kullanıyorum. AUG en pahalı silah olduğu için. İşte böyle havada takla attırır. Böyle parayı da attırır böyle kafada. Neyse. Böyle silaha bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle silah böyle değiştiriyor. Da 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 da. AWP'si belki o kadar eğlence vermez ama yine de eğlence. Böyle tabi oyundan atmalar yaşanabiliyor. Tabi Unity oyunu. Bakın Unity. Powered by Unity. Unity. Evet. Başla. Rexit Studio'nun yine bir oyunu. Oh yeah. Evet. Play game diyelim. Tekrardan böyle skinler var arkada. Bir de ben Death Run oynayacaktım aslında da yanlışlıkla. Death Run. Evet. Beta versiyonunda daha zaten parantez içinde yazıyordu. Daha az map'i var. Of şu gözlere. Şu gri kaşa var ya. Hayran kaldım. No ha ha ha. I am Rek. YouTube. Türk var mı acaba? Yok. Yok.
Adam çarpıldı galiba. Adam galiba çarpıldı. Name of video. Buradan da bir reklam yapalım. <clears throat> Allah. Ya abi. Ya bu kadar da olmaz ya. Bu kadar da. Kaç kere diyorum ya. <clears throat> 18'e 9 ne kadar eşit bir durum değil mi? 18'e 30. Ay 9. <coughs> Arkadaşlar birazcık hastayım. Evet arkadaşlar, şurada iki tane düğme gördünüz. Bakın iki tane düğme. İki tane düğme. Birine bastığınız zaman, sağ tarafına bastığınız zaman AK-47 veriyor. İşte onunla buradaki detran işte yani tuzak yapanları öldürüyorsunuz. Buradan da öldürüyorsunuz bakın. Oraya bastı. Bu oldu. Beyaz ekran. Yefi 99 UA. Evet, bu arkadaşlar da kendilerini izlesinler. Bakın bak, şunlar düğmelere basarak tuzakları etkinleştiriyorlar. Zaten Deathrun'ı bilmeyeniniz yoktur ya. Kapat şunu. Böyle duvara bıçaklamalısın. Duvarı bıçaklamak bir sanattır. Herkes duvarı bıçaklayamaz. Anlatabiliyor muyum? Arkadaşlar bugün bir video daha gelecek. Korku oyunu gelecek. Slendrina'nın Allah Slendrina Asylum'u çekmiştim. Şimdi Slendrina The House muydu? Öyle bir şeydi. Onu çekeceğim. Evet. Onu çekeceğim. Evet, bu kadar. Bu kadar basit. Şöyle silahınıza bakıyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki bastığım yeri görüyorsunuzdur muhtemelen. Şöyle silahınıza bakıyorsunuz. Böyle değişik şekilli şukullu hareketler de yapıyorlar. <clears throat> Çok CSGO kadar şey olmasa da hani özenilmiş kapsamlı bir oyun. Yani oynanılabilir mi? Oynanılabilir yani. Ah, hepsi öldü. Ah, ah. Duvarı bıçaklayıp onları kurtarmalıyım. Şu cesetlere bak. Ve cesetler uçuyor. Ne kadar kapsamlı. Yerden ateşler fışkırmalı. Şimdi bir taktik yapacağım, bak bak bak. Hop bum. Yemedi. Yazı yazarken konuşamıyorum. Allah belanı versin. Allah Allah ya. <clears throat> Ya.
Reklama bastım. Allah belanı versin. Tükürdüm ekrana ya. Ekranın etrafı her yer tükürük oldu ya. Kanal adını yazamadım. Al işte. Çocuğu şeyde bıraktık ya. Yüreği yarık kaldı çocuk. Arkadaşlar buradan server açabiliyorsunuz böyle Team Deathmatch, Knife Mode, AWP Mode, Gun Game, Death Run, Beta. Hatta bir tane açalım dermişim, açmayacağım. Şuradan refresh yaparak. Firati. Server is full. <clears throat> 3000 lira. Bir dakika. 11 bakıyoruz. Cips de alıyoruz. Girelim. Bir tane daha girelim arkadaşlar. Bugün bir tane daha video geleceği için bu videoyu biraz daha kısa tutmak istedim. Bakayım 7 dakika olmuş ya şimdiden. Hadi bir kere daha ölürsek bitirelim artık. Tamam. Şu izlemeleri çok sıkıcı ya. İzlemesi çok uzun sürüyor. Arkadaş AFK'ymış gibi davranmaya çalışıyor. İşte bu oyundaki taktik de bu zaten. Ya abi şöyle oyunlarda oynarken hani böyle yorumlara yazarlar ya Türk var mı? Ondan sonra yazarsın var bana ne der. <laughs> Sana ne falan der. Troller. Ya da <laughs> kanka olak der. <laughs> İşte bu Türkler ya. Benim başıma geldiği için söylüyorum. <coughs> Çok yaratıcı bir isim. Acaba nereden buldun? Gpo 6 Ogi H. Daha videoda değilsin değil mi ya? La bebe videodayım lan. Akbil Gaming. Arkadaş kendini izleyebilir arkadaşlar bundan. Yanlışlıkla <laughs> He he. <laughs> Oğlum yaz. Bir de inandırmaya çalışıyoruz he. Yaz YouTube'a. Yaz YouTube'a. Yaz. Demez miydin? Ay, diyorum ama yani ne yapayım? La yaz. Yaz diyorum ya. Evladım yaz. Tamam. Böyle geçiştiremezsin kardeş beni. Artık yazacaksın. Ben bu videoyu atarım.
Neyse. <coughs> Bir dakika bakacağım. <laughs> Hadi bak. Geri bu server'ı bulabileceğim mi kardeşim? <laughs> Neyse arkadaşlar, çıkalım ya. Arkadaş çok eğlendirdi beni, hiç güleceğim yoktu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Arkadaşlar, bugün bir videomuz daha gelecek. O da Slendrina. Slendrina Exit. Slendrina The House adı burada, bak, House of Slendrina, bakın yazıyor. Yazıyor. Artık troll oynamamaya karar vereceğim ya valla. Arkadaşlar hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.